Sayın Serkan Çetinöz, Kamu Aşçıları Derneği Başkanısınız. Evet. Ve Kamu Aşçıları Derneği dediğimiz zaman da çok önemli bir konu gündeme geliyor. Çünkü kamu aşçıları kamusal sektörde aşçı statüsünde kabul edilmiyorlar.
Evet.
Bu durumu bize bir açıklayabilir misiniz? Nasıl oluyor bu?
Şimdi kamu kurumları, yani her yerde hemen hemen mutfaklar var. Cezaevinden Cumhurbaşkanlığına kadar baktığımızda burada çalışan aşçıların hak ve menfaatlerini korumak için kurulduk. Bizim şöyle bir sıkıntımız var. Hem 4A hem 4B memur aşçılar hem de 4D işçilerin vasıfsız olarak kabul ediliyor. Misal işçiler ofis işçisi olarak kabul ediliyor. Normal bir elektrikçi gibi kabul edilmiyor. Ve bunlara şu söylenebiliyor. Her işi yapacaksın sınıfının bulunduğu. Aynı şekilde bizlerin 4A ve 4B'li memur arkadaşlar var. Onların da aynı sıkıntı var. Yardımcı hizmetler sınıfı denilen bir sınıf var. Yani kanun konusunda fazla detaya girmeyeyim. Bu sınıfı içinde bulunan işte berber, aşçı, garson, bulaşıkçı, hizmetli, temizlikçi, çaycı, bunlar aynı sınıfa toplanmış ve aşçı da bunların içinde. Dolayısıyla şunu diyebiliyorlar bize. Siz aşçısınız, tamam, yardımcı hizmetlerdesiniz. Bugün çaycısın, yarın temizlikçisin. <laughs> Böyle bir şey var. Düşünün, ben meslek yüksekokulu mezunuyum. Aşçılık ve çocukluğumdan beri bu işin içindeyim. Ne kadar doğrudur bir idarecinin gelip de sen çay ocağındasın veya sen temizlikçisin. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bunun yanında sadece bu görünen bir kısım. Maddi boyut olarak çok büyük zararlarımız var. İşte meslek olarak sayılan elektrikçi, tesisatçı, şoför. Şoför meslek olarak sayılıyor. Ayakkabı boyacısı, lostracı meslek olarak gözüküyor. Bunların yanında biz ayrı olduğumuz için bunlarla aramızda çok büyük bir maaş farkımız var. Şimdi aşçılığı biz küçümseyebilir miyiz? Yani herkes aşçı olabilir mi? Olamaz. Çünkü neden? Herkes yemek yapabilir. Bir kişiye, 5 kişiye, 10 kişiye yemek yapabilir. Ama biz bunları toplu beslenmeye döndüğünde 50, 60, 100, 200, 300, 25 bine kadar yemek yapan kurum var. Biz bunları şey yapıyoruz.
Peki bu durumun düzeltilmesi yönünde çalışmalar ne durumda? Beklentileriniz ve gerçekleşme ihtimalini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle bir durum var. 2016 yılında 3795 sayılı kanun değişti. Daha öncesinde bizim okullardan mezun olan kişiler teknisyen ve tekniker unvanını almıyordu. Şimdi teknisyen ve tekniker unvanını aldı. Kanunda şunu söylüyor zaten. Fiilen aldığı eğitimin görevini yapanlar teknik hizmetler sınıfındadır diyor. Bu denilmesine rağmen kanunda biz hala yardımcı hizmetler sınıfındayız. Ve yaklaşık bu süreçte 2016'dan bugüne kadar doğru bir işlem yapılmamış. Bazı arkadaşlarımız bundan yararlandı. Yaklaşık 100 kişi falan yararlandı. Ama 12.000 içinde 100 kişi yani devede kulak gibi bir şey kalıyor yani.
Yani 12 bin bu sektörde çalışan, kamusal alanda çalışan ne diyelim aşçımız var ve bu aşçılarımız yardımcı hizmetler sınıfında tutuluyorlar.
Aşçı var. Evet, vasıfsız sayılıyor.
Peki vasıfsız sayılıyorlar. Peki bu durumun düzeltilmesi için sizin talebiniz nedir?
Şimdi bizim zaten durum belli. Yani okullarımızdan mezun olan kişiler teknisyen ve tekniker unvanını alıyor. O zaman bu sınıfta bulunması gerekiyor. Teknik hizmetler sınıfında. Ya şimdi bir sınıftan bir sınıfına geçtik. Bizim ne karımız olabilir diyebilirsiniz. Maddi boyutu çok büyük. Yani şu anda 3500 lira gibi gözüküyor ama emekli olduğunda daha büyük bir şey var. Yani kazanım var. Aynı zamanda ilk başta söylediğimiz gibi sen çaycısın diyemiyorlar. Bir elektrikçiye sen tesisat işi yap diyemiyorlar. Bize de diyemeyecekler onu. Ama şu anda birçok bu konuda mağdur arkadaşımız var.
Peki buradan diğer kamu alanında çalışan aşçılarımıza bir mesajınız var mı?
Bizi yalnız bırakmasınlar, bize destek olsunlar. Bizim herkese ihtiyacımız var. Yani bu konuda sesini duyurmak isteyen, duyuracak ve destek verecek her kişiye ihtiyacımız var. Çünkü bir elin sesi, iki elin sesi. Yani biz bunu daha çoğaltmalıyız.
Çok
Arkadaşlarımızı desteklememiz gerekiyor.
çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.